Soru: İntihar edenin cenaze namazı kılınır mı? Cevap: Can, Allah'ın kula verdiği bir emanettir. Başkasının canına kıymak nasıl günah ise, kişinin kendi canına kıyması da aynı şekilde büyük bir günahtır. Hazreti Peygamber pek çok hadisinde intihar etmenin neden günah olduğunu ve intihar edenin karşılaşacağı cezayı haber vermiştir. O bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Her kim kendini bir dağdan aşağı atıp intihar ederse, bu kimse cehennem ateşi içinde ebedi olarak kendisini yüksekten aşağıya bırakır olacaktır. Her kim zehir yudumlar da kendisini öldürürse, o kimse de zehir elinde, cehennem ateşi içinde ebedi o zehri içer olacaktır. Her kim de kendisini kesici ve delici bir aletle öldürürse, o da kullandığı aleti kendi karnına vurur ve yarar halde ebedi cehennem ateşinde kalacaktır. Hadiste intihar eden kimsenin ahirette göreceği şiddetli ve kalıcı azabın kendi fiilinin sonucu olduğu etkileyici bir dille anlatılmaktadır. İslam alimleri hadisteki ebedi azap kaydının intiharı helal sayarak kendi canına kıyanlar için söz konusu olduğunu veya uzun süreli azap anlamında mecazi bir ifade olduğunu belirtmişlerdir. Yüce Allah'ın emanet olarak lütfettiği hayatı, onun razı olmadığı bir tarzda sonlandırma anlamına gelen intihar eyleminin salim, akılla gerçekleştirilemeyeceği açıklanır. Ancak kişinin cinnet halindeyken canına kıymış olacağını varsayarsak, bağışlanması için Allah'a dua edilir. Nitekim alimler, her la ilahe illallah diyenin cenaze namazını kılınız hadisinin genel anlamında hareketle kelime-i şehadet getiren herkesin cenaze namazını kılınacağını söylemişlerdir.